Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ghost of Tomorrow Chapter bir oynayacağız. Ee, hemen oyunumuza geçelim. Evet, oyuna geldik. Bu ne? Ok Drive Save. Aha. Araba sürüyoruz. Araba sürüyoruz galiba, değil mi? Aha. Ey lanet olsun. E sağ sola kıramıyoruz değil mi? Aha. Ghost of Tomorrow Chapter bir. Hadi bakalım. Ee, nasıl bir oyun şimdi öğreneceğiz. Tam derman derken fark ettim yolu uzun bu aşkı. Kanka bir drift çek ya, Allah Allah. Müzik aç oğlum, bu ne kadar keyifsiz bir şeysin sen.
Playing voice message.
Aha. Aha. Vallahi bir şey yaptım. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun? <laughs> E?
Merhabalar.
Allahu Ekber. Oğlum o ne, no, ne diyor? <laughs> Kanka bu ne? Önüme çıplak bir adam mı çıktı, o neydi? Anlamadım. Tövbe estağfurullah, korkmaya başlıyorum ha. Arabadan inme sesi geldi, niye inmedik? Mouse hiçbir şey hareket ettiremiyorum. Eee. Hiçbir şey yapamıyorum. Oyun çöktü. Aa, oyun çöktü. Oğlum oyun niye çöküyor ya? Bekleyin, ben oyunu tekrar halledip geliyorum. Bakalım kim çıkıyormuş karşımıza. Bu adam kim? Ka Aa kız. Az önce çıplak bir adam yok muydu? Evet, ben ellemiyorum şu an, ne yapacak? Aa kapat. Oha, neredeyim? Arabaya bak be. Fiat değil mi lan bu? Hmm, mouse şey. Aa, karı yazan bize. Oy lanet. Asansör gelecek mi artık? Ben şu asansöre bineyim hele. Bas bas bir yere. <laughs> Hangi kat olduğunu bilmiyorum. Adam random basıyor. İkinci katta yaşıyormuş bu şey. Şey. Bu karı. Lan oğlum asansörde rahatsız etmeyin bari. Heh, geldik galiba. Pik atalım pik. Bu bizim ev galiba. Evet, girdik. Şimdi. <laughs> Tamam. Hiçbir şey yapamıyoruz. Kanka bak, ben bu koridordan korkarım ama. Mutfak var. Hmm. Oha. Lan kapat kapıyı. Kapıyı kapat. Kahve ışınlandı. Yatalım. Yatalım baba, yatalım. Bir uyuyalım. Bir uyuyalım, uyanalım. Aha. Aha. Alarm ç- no alarm osuruyor. Hey lan oğlum, bir şey diyeceğim, ne oluyor? Aa, telefon yar. Kanka. Oha, nasıl ışınlan, ne oluyor kardeşim? Yazabiliyoruz mu? Aman da ananı ilgilendirmiyorsunuz. Aha, kapı çaldı.
Kimse yok. Kimse... O ne? Ne oluyor? Do you know? Aha, bir numara verdi. iki yüz elli sekiz dört yüz elli altı kırk yedi seksen. İlgilendirmiyor. Gale must refrain. Ne oluyor kardeşim öyle? Saate ma saate ananı s- Ne oluyor lan? Ne olmuş buna? Amanda Graham aranıyor. Karı alıyor. Hey aşkım, neden ağlıyorsun? Bebeğim. Burada ağlıyor. Aç kaç konuşacağız, aç kapıyı. Aç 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 lan kapıyı. Oğlum aç lan, aç lan kapıyı. Oha, ne yapıyorsun lan? Terbiyesiz ahlaksız. Oha, o boş, tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun lan? Şşş, aç aç kapıyı aç aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı görüşeceğiz. Aç kapıyı görüşeceğiz. Aç kapıyı kavga edelim. Aç kapıyı kavga edelim. Aç lan kapıyı. Aç lan kapıyı. Ha, korkarsın. Yok, şaka yaptım ya, dövüşmeyeceğim. Ben sana sadece yardım edecektim kardeşim. Niye yanlış anlıyorsun? Niye yanlış anlıyorsun ki? Işık neden yanıp sönüyor burada? Kafir. Missing student e, Bloody yirmi dört years, yirmi dört yaşındaymış. E, Romantic killer. Öldürülmüş. Aha! Ceset vardı lan orada. Oha! Amanda'nın cesedi mi? Bir de sen nesin lan? Gider misin Amanda? Ne var lan, ne var ne? He. Buyur. He. Ee, deme. Ee, ağzını ça- burada uçamıyor mu? Ee, ee, ee. Oğlum zombi misin? Ne oldun lan? Ee. Ben geri kapatsam mı? Allah belanı versin. Aç. Pusatmış ya. Aha. Oha. Aşağısına ne oluyor? Yana. Hayır hayır hayır, kapıyı kapatma, kapıyı kapatma. Ben bunun sonunu biliyorum. Hayır. Ya hayır, ne olur beni şey yapmayın. Ne olur beni şey yapmayın. Ben namusumla oynayacak. Ne oluyor? Hayır hayır. Ne geliyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Aha, bir yere geldik. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, burada kaydedebiliyoruz mu? Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.